Düzce'ye gezmeye geldim. Arkadaşlara sorduğumda hani hem gezebileceğim hem de drone'umla çekim yapabileceğim alanlardan bir tanesinin burası olduğunu söylediler. Geldim ve gerçekten drone'u uçurduğumda bayıldım. Buranın yapımını düşünen işte artık belediye, mimar kimse tamamen havadan görüntülemede manzarayı estetik açıdan güzelleştirecek çok güzel çalışmalar yapmışlar. Herkese tavsiye ediyorum. Gezen arkadaşlara da kesinlikle Hilaltepe'ye gelin ve drone ile görüntüler alın. Mükemmel görüntüler çıkıyor. Yapanların emeğine sağlık.